Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba. Bu videodaki konumuz vitesler neden zor geçiyor? Geçmiyor gördüğünüz gibi. Şimdi bununla alakalı bir çalışma yapacağız ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ufak kısa bir videosunu çektim. Uzun versiyon olarak da çekeceğim. Bu araçta zaten gösterdim zor geçtiğini daha öncesinde. Debriyajı değiştirdim. Ama hala viteslerim zor geçiyor diyenlere bakın. Debriyaj, baskı balta değişti, merkezler değişti, her şey değişti ama viteslerim hala zor geçiyor. Volkswagen Bora ve Golf 4'ler için geçerli ve aynı şanzımana sahip olan araçlar için de geçerli. Bu Seat olabilir, Skoda olabilir, Octavia, eski Audi A3 olabilir. Bu araçlar için de geçerli. Nasıl bir işlem yapacağız? Şimdi hep beraber görelim arkadaşlar. Hadi videoya başlayalım sökmeye. Bu aynı zamanda stop halinde veya çalışırken hiç fark etmiyor. Her türlü zor geçiyor. Birinci vites ve geri vites arkadaşlar. Şimdi nerede ne kusur var, nasıl bir işlem yapıyoruz onu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir video atmıştım bundan önce bununla alakalı. Aynı şekilde bu aracı göstermiştim. Öbür araçta uygulanmış vaziyetini gösterdim. Yani yapıldıktan sonra şimdi nasıl yapıyoruz, nelere dikkat ediyoruz onu detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle kendimize çalışma alanı hazırlamak için hava filtresini söktük aldık ve devamında şu görmüş olduğumuz vites kolunun şurada somunu var. 13'lük somunu söküyoruz. Somunumuzu söktük. Altına pul da koymuşlar. Ama faydasız bir pul ve yanlış bir yerde. Neden yanlış bir yerde? Zaten biliyorsunuz, öteki videoda göstermiştim. Şimdi şu kolu çıkartıyoruz. Bu kol arkadaşlar tek pozisyonda oturuyor. Bilginiz olsun. Başka pozisyonda oturmuyor. Evet. Geriye aldık. Şuranın kalınlığını, dişli geçen yerin kalınlığını kumpasla ölçüyoruz. Kumpasla ölçtük arkadaşlar. 16,5 geliyor. Yani 16, 18, 18 iç genişliği olan bir pul koyabiliriz. Şimdi pul bulacağız, ölçeceğiz, bakacağız. Arkadaşlar cıvatacıdan içi 16,5 17 gelen şöyle bir pul aldık. Dışı çok geniş olmasın ki çirkin durmasın. Hani görselliği de olsun diye söylüyorum. Şu şekilde buraya geçiriyoruz.
Direkt geçti zaten. Üstüne mekanizmamızı takıp somununu takacağız. Şu müziği bir kapatın.
Parça güzel ama değil mi? Ben indirdim.
Şu müziği bir kapatın.
Müziği kapat, müziği kapat. Video çekiyor.
Evet. Tek noktaya oturduğunu söylemiştim. Tek noktaya oturdu. Ve şimdi somununu takacağız. Bir de şu arabalara gaz takmasalar daha güzel olacak da.
Bunlar tüplü ve öfkeli abi.
Tüplü ve stresli, öfkeli değil.
<laughs> Onun şeyleri
Var da orada iş görür.
takarsan görür. Tık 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 tık.
Sığmıyor oraya, sığsa
Dönüyor. Boşlama yani. Şu an ısırabilir
sığamaz.
Aslan kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırdır abi?
Şanzıman tamir ediyoruz Ersoy.
Şanzıman tamir ediyoruz.
Aha. Viteslere zor geçiyormuş.
Alıştırıyor. Ondan sonra zorluyor mu? Güzelmiş abi ya.
Açalım ver.
İçeride senin şeyler var ya.
Ben yaptım. Çalıştırayım mı?
Güzelce sıkıyoruz. Gevşemesin. Çok da fazla asılıp kırmayın. Şanzıman sökmek zorunda kalırsınız.
Çalıştırıyorum.
Çalıştır ve dene. Çalıştırmadan dene önce bir.
Bir de düzeldi abi lan.
Bir de mi düzeldi?
Düzeldi abi. Bir de düzeldi.
Geriye bak.
Geriye tamam.
Parmağınla takabilir misin?
Şöyle.
Aynı şekilde çalışırken de
Geriye yürü Osman.
geri. Rahat mı değil mi?
Rahat.
Değilse değil de bak, video çekiyoruz diye rahat deme.
Rahat rahat. Rahat bak. Parmakla.
Parmakla bir daha yap bakayım. Bu kadar kolay diyorsun yani. Yürü de yürüdüğünü görelim değil mi? Nasıl oldu, lokum gibi mi?
Lokum lokum.
Kaç paraya aldık pulu?
50 kuruş.
<laughs> 50 kuruşa pul aldık. 50 kuruşa. 50 kuruşa olayı çözdük yani değil mi? Vites geçişlerini 50 kuruşa düzeltiyoruz.
Sen değil mi?
Evet, işlem bu kadar basit ve kolay. Ölçülerini söyledim. Nereye nasıl takıldığını söyledim. Nasıl yapıldığını söyledim. Arkadaşlar kendiniz kullanıcılar siz dahi yapabilirsiniz bunu. Bilgisiz kimse kalmasın. Hep söylüyorum. Yani meslek sırrı diye diye bu mesleği kendimizle mezara götürmeyelim. Herkese bu işi öğretiyorsun usta, biz ne yiyeceğiz diyen ustalara da söyleyeyim. Herkes rızkını yer arkadaşlar. Allah bizim rızkımızı bir şekilde başka yerden verir zaten. Bunun için kesinlikle kuşkulanmayın. Herkes öğrensin, bilinçlensin ve yapsın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bu arada videoyu beğenmeyi de unutmayın. Abone değilseniz de abone olun lütfen ki ailemiz daha çok büyüsün. Hadi bakalım Osman, tak filtreyi. Gerisi sende bu işin. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bu arada şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu araç şanzımanı sökülüp bu vites geçişleriyle alakalı şanzıman yapılmak için gelmişti. Yani sökülseydi, şanzımancıya gitseydi minimum 1500 TL artı söktak 2000 TL masrafı olurdu. 50 kuruşa halletmiş olduk. Allah'ın izniyle. Yani paranızı boş yere harcamayın. Yazık günah, ne hallerle para kazanıyoruz. Bunlar hep milli servet, kıymetini bilelim.